Efendim, Ermenistan'ın saldırılarına sert karşılık veren Azerbaycan önemli başarılar elde ediyor. Cephe hattında Ermeni ordularının yaşadığı kayıplar da giderek artıyor. Son gelişmeleri alalım dilerseniz. Karşımızda TRT muhabiri Fatih Avanos var. Fatih, Ermeni işgalciler işgale devam ediyor. Provokasyonla başlamıştı. Şimdi sivil yerleşim yerlerine saldırmayı sürdürüyorlar. Azerbaycan ordusunun başarısı da yadsınamaz. Hem teknik kabiliyet açısından hem anında karşılık verme açısından Ermeni ordusunu geri püskürttüğünü söyleyebiliriz ve ilerleyişi de devam ediyor. Yine gün içinde önemli açıklamalar vardı. Biraz önce haberde de izledik. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev aslında bu olayın boyutunu gözler önüne serdi. Biz kendi öz topraklarımızı savunuyoruz dedi. Gelişmeler sende.
Evet, sabah saatlerinde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin özellikle yine sivil yerleşim yerlerine hedef alan saldırılarıyla aslında güne başladık. Ağdam'da, Terter'de, Göranboy'da, Fuzuli'de birçok köyde yine sivil yerleşim yerleri hedef alındı. Bir vatandaş hayatını maalesef kaybetti. 3 vatandaş da yaralandı ve şu ana kadar harekatın ilk 4 gününde Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin açmış olduğu ateş sonucu şu ana kadar 15 kişi hayatını kaybetti. 49 vatandaş da yaralandı ve 116 ev isabet aldı. 26'dan fazla da yerleşim bölgesi yine vuruldu Ermenistan Silahlı Kuvvetleri tarafından. Tabii Azerbaycan ordusu da bu saldırılara karşı yine misliyle karşılık verdi. Özellikle Ağdere hattında ve Cebrail hattında birçok Ermenistan'a ait silahlı kuvvetlere ait birlikler imha edildi. Bugün saat 5.30'a kadar, yerel saatte 5.30'a dek 2 uçak savar, 1 uragan yaylım ateş sistemi, 4 Grad füzesi, 4 obüs, 16 tank, 3 askeri araç imha edildi. Bir tabur Ağdere'de, bir tabur ve bir alayda yine teçhizatlarıyla birlikte imha edilmiş durumda. Akşam saatlerinde yaşanan yine çatışmalarda 8 Grad füzesi Ermenistan'a ait imha edildi ve şu ana kadar da toplamda 12 Grad füzesi Ermenistan ordusu kaybetmiş durumda. Devam eden çatışmalarda yine bugün Tonaşendi mevkiinde bulunan Ermeni taburu savunma hatlarını terk ederek kaçmak durumunda kaldı. Ağdere'de şu an çok yoğun çatışmalar var. Yine Cebrail bölgesinde çok yoğun çatışmalar var ve Milli Savunma Bakanlığı yetkilileri de o noktalara basın mensuplarını yanaştırmıyor. Ancak sabaha kadar da bu çatışmaların devam etmesini bekliyoruz. Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bugün yine Türkiye'ye yönelik çok mesajları vardı. Teşekkür etti bir kere ilk başta. Türkiye Azerbaycan'ın, Azerbaycan da Türkiye'nin yanındadır ifadelerini kullandı. Çok sayıda destek mesajı alıyoruz Türkiye'den dedi. Bütün kardeşlerimize çok teşekkür ediyoruz dedi ve yine diğer taraftan bizimle birlikte savaşmak istediklerini biliyoruz. Biz bunun için çok teşekkür ediyoruz. Azerbaycan ordusu bu savaşı yürütebilecek kabiliyettedir dedi Cumhurbaşkanı İlham Aliyev. Evet, dönecek olursak şu ana kadar 10'a yakın yerleşim bölgesi işgalden kurtarılmış durumda.
Ve Ermenistan ordusuna da ait de çok sayıda kayıp var. Gerek insansız hava araçları, gerek Dağlık Karabağ bölgesindeki hava savunma sistemleri, gerekse de yine Hocavent bölgesindeki S-300 hava savunma sistemleri yine son 48 saatte imha edilen Ermenistan ordusuna ait önemli askeri birliklerdi, teçhizatlardı.